Uh, mirá. El tiró el dron, el tiró el dron, el tiró, ¿eh? Sí. Hostia. No jodas. ¡Wow! ¡Wow!
Gazze'ye insani yardım ulaştırmak için on Eylül'de Tunus'tan yola çıkmaya hazırlanan ve kırk dört ülkeden aktivistler tarafından desteklenen Küresel Sumud Filosu'na ait bir tekneye İHA saldırısı düzenlendi.
Uh, mirá. El tiró el dron.
Küresel Sumud Filosu'ndan yapılan açıklamada, içinde yürütme komitesi üyeleri dahil altı kişi bulunan ve filonun ana teknesi olan Aile teknesinin Tunus'un Sidi Bou Said limanı açıklarında hedef alındığı bildirildi. Saldırının ardından Portekiz bayraklı teknede yangın çıktığı ve teknenin kıç tarafında hasar meydana geldiği belirtilen açıklamada, altı yolcu ve mürettebat güvende. Yıldırma amaçlı saldırganca eylemler bizi durduramayacak. Gazze'ye uygulanan kuşatmayı kırmak ve Gazze halkıyla dayanışma içinde olmak amacıyla yürüttüğümüz barışçıl görevimiz kararlılık ve azimle sürecek ifadeleri kullanıldı. İspanya'nın Barcelona kentinden otuz bir Ağustos'ta yola çıkan Küresel Sumud Filosu, Tunus'ta binlerce kişi tarafından karşılanmıştı. İsrail'in Gazze'ye yönelik ablukasını kırmayı ve bölgeye insani yardım ulaştırmayı hedefleyen Küresel Sumud Filosu'nun on Eylül Çarşamba günü Gazze şeridine doğru yola çıkacağı açıklanmıştı. Bu ay sonunda Gazze'ye varması beklenen filonun İsrail ordusu tarafından engellenebileceği belirtilmişti.